İki tane tohum farz edelim. Bu iki tohumu alıyoruz karşımıza. Diyoruz ki kardeşim sizi bir imtihana tabi tutacağız. Tohumlarla konuşuyoruz böyle. Toprağın altına gömeceğiz sizi. Dar, karanlık, soğuk, çamur. Orada sabrederseniz önce fidan, sonra böyle büyük bir ağaç, kocaman meyveler vereceksin. Ama bir müddet o sıkıntıyı çekeceksin. Yok, onu da istemezseniz sizi bir kavanozun içerisine koyacağız. Altınıza da güzel bir pamuk koyacağız. O pamuğun üzerinde keyif çatacaksın. Şimdi tohumlar bunu dinliyor. Bir tanesi diyor ki ya biraz meşakkatli, sıkıntılı görünüyor ama ilk başta nefsimin hoşuna gitmiyor ama sonu iyi. Ben kardeşim toprağın altına girmeyi kabul ediyorum. Öteki tohum da diyor ki ben kavanozun içerisinde altıma da pamuk koyun, çayımı kahvemi de eksik etmeyin. Orada şöyle istirahat edeyim. Birini toprağın altına gömdün, birini de şöyle yarım metre, bir metre ileriye koydun. Yıllar sonra gelsen orada ne görürsün? Bir tane kocaman ağacın dibinde bir kavanozun içerisinde çürümüş bir tohum görürsün değil mi? O keyfini düşünen, zevkini düşünen, rahatını düşünen, nefsin isteğini yapan böyle o pamuğun üzerinde sarı bir nokta görürsün. Çürümüş gitmiş. Diğer tohum toprağın altında o imtihana sabretmiş, nefsin arzu ve isteklerini terk etmiş. Sonra oradan filiz, fidan ve kocaman bir ağaç çıkmış. Dal budak salmış böyle koca bir çınar ağacı diyelim. Koskoca, altında yüz kişi oturur. Böyle olmuş. İmtihanı kabul edersek, imtihana sabredersek cennette koca bir ağaç gibi, yani dünyadayken tohum gibiysen cennette koca bir ağaç gibi istifade edeceksin. Dünyada rahatını ve zevkini düşünen insanlar da o tohumun akıbetine uğrayacaktır. Bu tohum misalinin bir yönü daha var. Mesela tohum toprağın altına koydun. O tohum sabrederse, istidadını çalıştırırsa, doğru bir şekilde hareket ederse, o toprağın altındaki, yer altında yaşayan haşeratla gözüp tozup eğlenmezse, diskolara, barlara gitmezse, onlardan uzak durursa o da ağaç olur. Ama o tohum toprağın altında o solucanlarla, haşeratlarla gezer, tozar, eğlenirse, ona zarar vereceklerle onlar onu çürütür değil mi? Kemirir. Onun içinde ukde-i hayatiye ver. O noktayı kemirirse o tohum çürüyüp gider toprağın altında. Bir ağaç olma şansı yok. Biz de dünyada imtihan, toprağın altında gibiyiz. Nefsin istek ve arzularına sabredeceğiz. Şeytanın sevk ettiği noktalardan uzak duracağız ki imtihanı kazanabilelim. Sizleri de bu noktada tebrik ediyoruz. Allah daim etsin. Allah her kuluna şu ortamlarda bulunmayı nasip etmez. Ne mutlu ki Mustafa gibi bir kardeşimizi tanımışsınız. Onun gayretleriyle, belki başka kardeşlerimiz de var. Ben yeni geldiğim için daha çok tanımıyorum. Birlikte burada toplanıyorsunuz. İnanın şu an yani e, bu kadar günahın olduğu bu ortamlarda şuralar semadan yıldızların parladığı gibi parlıyor. Melekler böyle buraya dolaşıyorlar, biliyor musun? İki kardeş var.
İkisini de annesi babası çok güzel bir şekilde yetiştirmiş. İkisi de çok büyük alim hoca olmuşlar. Vaazlar ediyorlar, sohbetler yapıyorlar. Bir gün kardeşim bir tanesi kürsüde vaaz ediyor. Cami tıklım tıklım dolu. Diğer kardeşi geliyor kapıdan şöyle giriyor. O vaaz eden de onu görüyor tabii. Kapıdan giriyor, şöyle bakıyor, gülüyor. Etrafa bakıyor, şöyle gülüyor biraz. Sonra gidiyor, din, oturmuyor. Sohbet eden, vaaz eden kardeşin zoruna gidiyor biraz. Kardeşim geldi, güldü gitti diyor yani. Komik mi buldu benim anlattığım biraz. Tuhaf karşılıyor, üzülüyor biraz. Sonra annesine söylüyor. Anne diyor böyle böyle oldu. Kardeşim geldi, güldü diyor, oturmadı. Benim sohbetimi dinlemedi, gitti, canım sıkıldı falan. Çağırıyor annesi ya böyle böyle yapmışsın evladım, niye böyle yapıyorsun, kardeşini üzüyorsun falan deyince diyor ki anneciğim ben diyor kapıdan baktım. İnsanlar zaten doldurmuş bayağı. Diyor bir de melekler öyle doldurmuş, öyle doldurmuş ki o ortamı. Böyle melekler diyor o sohbeti dinlemek için, o manevi atmosferde bulunmak için gençler böyle birbirlerinin üzerine sıkışmışlar. Böyle acayip bir vaziyet almışlar. Onların o hali diyor bana çok komik geldi. Yani ona güldüm diyor. Bu meleklerin haline böyle bir sıkış tepiş duruyorlar ya. Onların haline güldüm diyor, çıktım diyor. Bak melekler nasıl kuşatıyor öylesine atmosferi. Değil mi? Bilmiyoruz, Allah bilir. Buranın da meleklerle tıklım tıklım olmadığını nereden bileceksin? Çünkü arkadaşlar meleklerin gıdası bu mübarek kelimeler. Ali Akgündüz hocam var. O demişti, bak ağzından çıkan her mübarek kelimede Allah bir melek yaratıyormuş. İyi kelime, güzel kelime, dua okuyorsun, Kur'an okuyorsun ya, her kelimeden Allah bir melek yaratıyor. O melek senin affedilmen için kıyamete kadar sana dua ediyor. Ve melekler bu manevi şeylerden gıdalanıyor. Şimdi o vaaz eden kardeş bu defa soruyor. O melekleri kardeşim görüyor da ben niye göremiyorum? Burada da ibretlik bir ders var, farklı bir ders. Evladım diyor, size hamile kaldıktan sonra ikinizde de hiç abdestsiz yere basmadım. Ve sizi hiç abdestsiz emzirmedim. Ben bir defa namaz kılıyordum. Sen çok küçüktün, ağlıyordun. Komşu geldi. Sen ağla ağla çatlayacaksın. Ben de namazdayım, bırakamadım. O komşu gelmiş, seni almış emzirmiş biraz abdestsiz bir şekilde. Herhalde diyor ondan dolayı sen o melekleri göremiyorsun, manevi anlamda işte bir tık eksik kalmışsın yani.